XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda kendi ülkemi kuruyorum. Ülkeler kurallar koydu, biz de itaat ettik. Ama ya öyle olmasaydı ve kendi ülkemizi kursaydık her kuralı kendimiz koyardık. Kral gibi yaşardık lan. İşte şu an tam olarak öyle yapacağım. Sıfırdan boklu bir ülke olarak başladık ve şu an bakın tüm kıta artık bize ait, yani resmen çevremizdeki tüm düşman ülkeleri yok ettik. Lan ne oluyor? Pek çok perili rapor geliyor. Hayaletleri vurayım mı? Bir Ghostbuster mı kiralayayım? Tüm mezarlıkları bombalayayım mı? Lan ülke hayaletler mi bastı? Tüm mezarlıkları bombalayın. Bombalayın diyorum bakayım. Oo, şimdi daha fazla hayalet var. Oha, mutluluk deli gibi düştü. Ve 2,5 milyon lira kaybedip beyin de kaybettik. <laughs> Allah, ben mal başkan mıyım? Neyse bari dükkandan birazcık beleş elmas ve beleş para alayım mı şöyle 30 milyon. Oh süper. Hemen bununla şuradaki araziyi alalım. Lan alamadım. Ne oluyor yine? Ülkede gizemli bir pandemi başladı. Lan korona. İnsanları evde mi tutayım? Doktorları işe mi alayım? Tedavi mi araştırayım? Ulan bizi evde falan tutmuşlardı. Ben tedavi araştırıyorum lan. Tedaviyi bulduk ve dünyaya sattık. Of, 4,5 milyon. Ve manyak beyin geldi. Hemen şu araziyi alalım ya. Kaç para? 30 milyon. Diğeri kaç? 31 milyon. Hadi bunu aldım o zaman. Hop aldım. Bu ne bakayım? Çirkin vatandaşlar. Kızlar bizi sevmiyor. Bırak ya. Oğlum denir mi öyle hiç? Onları spor salonuna mı göndereyim? Estetik cerrahisi mi yaptırayım? Göz ardı mı edeyim? Hadi gidin lan spor salonuna. Çalışın azıcık, git. Eş buldular ve çok sayıda bebek yaptılar. İşte bu. Kral XO Başkan. Nüfusumuz 5 milyon yükseldi. Şu an 110 milyona yükseldi artık. Bize ama acilen para gerekiyor. Bilim insanları buzda donmuş bir orta çağ ordusu keşfetti lan. Müzede mi sergileyim, göz ardı mı edeyim? Tabii ki müzeden beleş para getirir bu. Oy, bir sürü para geldi ve insan geldi ve beyin geldi. Hemen şu beyinleri bir harcayalım bakalım ya. Bize para lazım. Para için o 140 milyon beyin gerekiyor lan. Bizde o kadar yok. 3 milyon var. Askeri olarak gelişsek o da yok. Aha, bomba olarak gelişebiliriz. Oy, 2 milyon beyin veriyoruz. 19 milyon kişi öldürebilen bomba. Hadi yapıyorum. Aha da yaptık vallahi, artık var. Dev bir dinozor fosili bulundu. Aha, sergili olan müzede yine para gelsin. Oy, lan para gelmedi mi? Bakın artık füzemiz var orada, tıklıyorum. Direktman istediğim yere atabiliyorum. Ama tabii şu an atmayacağım. Kendi ülkemiz yani. Zengin insanlar fakirlerin sokaklarda dolaşmasını istemiyor. Bak sen. Kabul mü edeyim? Zenginleri yasaklayayım mı? Görmezden mi geleyim? Of, bu ne ya? XO Ailesi, şu an bunu kabul etsem fakirler kızacak. Zenginleri yasaklarsam para kaybedeceğiz. Ne yapsak ya? Ben hiç görmezden geleyim bunu. Evet. Fakir insanlar bunu beğendi. İşte bu. Fakirin dostu XO Başkan. Mutluluk şu an fullendi. Oy oy oy, çok iyi. Şu sondaki arsayı da artık aldık mı? Tüm kıta bize ait oluyor. Lan ne oluyor? Bizim insanlarımız çok çirkin. Yok canım, XO ülkesinin vatandaşları çok yakışıklı ve güzeldir yani. Ücretsiz estetik ameliyat mı yapalım? Herkesi spor salonuna mı göndereyim yoksa güleyim mi? XO ailesi düşünsenize. Başkan çıkıyor mitinge ve diyor ki tüm ülkeye:
Hepiniz çok çirkinsiniz.
Hadi arkadaşlar spor salonuna yürüyün gidin. Herkes bir Yunan tanrısı gibi gözüküyor. Vay be.
Demiştim işte XO ülkesi kraldır diye.
Artık para gelsin ama. İnsanlar çalışmak istemiyor. İşte köleliği geri mi getireyim? Sebebini mi sorayım? Çalışma koşullarını mı iyileştireyim? Ekstra valla şu an para lazım.
Kölelik!
Gelin lan çabuk. İnsanlar ülkeden kaçtı. Lan 2 milyon kişi kaçtı. Neyse olsun. Hala güzel 114 milyon tane kölemiz var. Hiç sıkıntı yok yani. Ama acilen para gerekiyor. Yönetmenler seninle ilgili film yapmak istiyor. Oha lan. Ben mi? Ünlü mü olacağım? Film yıldızı. Film yıldızı yoksa başka. Kabul ediyorum tabii ki. Film bütçesini ayarla. Of Express. Tamam neyse. Her zamanki yolumu izleyeceğim. Asla hata yapmayan o sayı. %31. Hadi bakayım kaç olacak? Harika, şimdi filmin türünü seç. Romantik, aksiyon, komedi, korku.
Of ne olsa ya.
Başkan hangi filmde oynasa çok tutardı? Tabii ki.
Ki romantik film.
Hadi bakayım. Sizinle aşk yaşayan insanlar ülkeye geldi. Oha! Ülkeye 7 milyon kişi ve 11 milyon lira geldi. Bana aşık olan ne kadar çok kişi varmış. Manyak para geldi lan XO. Son arsayı da alıyoruz bakalım ve tüm kıta artık bize ait. XO ülkesi dev kıta. Başardık lan. Ver bakayım ödülümüzü de. Hop. 5 milyon kişi üstüne para bir sürü beyin. Oh oh oh. Bakın artık tüm kıtayı aldık. Bir saniye, bu ne? Amerika yüzde tamamlandı. Oha, tüm Amerika artık XO ülkesine mi ait? Yuh! Ve şimdi geldik Avrupa'ya. Sonra Asya var, Afrika var, Avustralya var, Antarktika var, Dünya Savaşı var, Ay var, Mars var, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton, Güneş. Oha! XO ailesi, bu hayatımda gördüğüm en manyak oyun lan. Mesela Uranüs'te falan acaba uzaylılarla mı savaşıyoruz artık, ne oluyor? Oha, bu ne? Ben hiç beklemiyordum XO ailesi şu an böyle bir şey. Tamam, şimdi artık herhalde Avrupa'ya geçiyoruz. Ne oluyor? Aa, ülkemiz minicik lan burada. <gasps> Ne yapacağız? Of, XO ailesi çok kötü oldu.
Selamun aleyküm. Ben Luke Başkan.
Sen ne?
Luke Başkan.
Başkent mi?
Luke Başkan.
Luke başkan mı diyorsun?
Aa, sizin ülkede reklam yaparım diyorum.
Ne reklamı ya?
Her yere Luke Başkan yazacağız.
Bu ne mal bunlar işte neyse. Parayı mı, parayı onu söyle.
Hiç sıkıntı yok.
O zaman kabul ediyorum lan. Bizim insanlar Luke'nin ülkesine gidiyor.
Lan çakal Luke başkana bak.
Ha ha, reklamlarım işe yaradı. Herkes Luke Başkan'ı seviyor artık. Ben tüm insanların çalacağım.
Bak sen, başkan olarak beni yerine kendisini sevdiriyor artık. O kendisi XO ülkesinin başkanı olmak istiyor.
Evet, XO Luke ülkesi olacak orası.
Demek öyle ha. Ben de XO o zaman bir karşı reklam veriyorum lan. Ah, verdim.
E peki reklam sloganın ne olacak?
Her cumartesi bedava taco mu desem, dünyayı birlikte yönetelim mi desem, icraat bizim işimiz desem. Vallahi işte ben buldum. Her cumartesi bedava taco. Hatta dürüm de var, yanında ayran da var.
Lan ben de gelebilir miyim?
Yürü git lan Luka Başkan, sen gelemezsin. Hadi bakayım. Herkes takoları sever ama biraz para harcadık. Lan biraz dedim 5,5 milyon mu? Oha ya. İşte şu andaki araziler kaç bakayım? 41 milyon. Burası kaç? 36 milyon. Of çok pahalı ya. Saldırsak Luke'ye. Lan nüfusuna bak. 127 milyon.
Ne oldu? Benim ülkemi ezik mi sandın?
Olsun. Bizim nüfus daha çok hala.
İstersen saldır da geber.
Saldıracağım lan. Yürü git. Hop aldık mı? Lan kaybettik. 31 milyon nüfus öldü. Sevgili XO ülkesi ve vatandaşları. Luke Başkan olan savaşımızda tam 31 milyon insanımız öldü.
Of bu çok kötü oldu şu an ya. Bakın artık nüfus farkı var aramızda.
Hadi saldır da geber.
Lan saldırıyorum lan bir daha. Geber lan. Hadi aldık mı? Of aldık.
Lan ülkem.
Malluke başkan. Of eksası aldık. Hazinesini şimdi alıyorum. Tabii ki buradan parayı alacağım. Şu an para lazım yani. Hadi bakayım. Of 11 milyon. Fethediyoruz. Lan bunun yanında bir tane daha ülke var. Tipe bak. Kim bu ya?
Yeter artık. Git başımdan.
Kimle konuşuyorsun dayı ya?
Lan sen bir dur.
Lan ne oluyor? Michael biriyle anlaşma yapmak istemiyor. Michael'ı uyarayım mı? Onları ayırayım mı? Aşağılayayım mı Michael'ı? Michael sen kimsin lan?
Ne Michael lan? Ben Michael Başkan. Adam gibi konuş, aklını alırım ha. Takmışın gözlüğü artist.
Evet havalıyım biraz. Bak XO Başkan işte böyle havalıdır.
Sus lan.
Express ben onları ayırayım en iyisi. Hadi krallık yapayım, onları ayırıyorum. Onları nasıl ayıracaksın? Bir teklif mi yapayım? Özel numaradan Michael'ı mı arayayım? Dedikodumu yapayım. Ben Express özel numaradan arıyorum Michael Başkan. Hadi bakalım Michael Başkan.
Arayan kişinin sen olduğunu biliyorum lan.
Hemen öğrenmiş. Tüh neyse artık. İlişkimiz birazcık düştü. Gizli gizli arayıp şaka yapacaktım. Bu ne şimdi? Gençler ülkeden ayrılıyor. <laughs> Lan oğlum ayıp değil mi lan size o kadar ülke kurduk lan. Herkese ücretsiz konsollar mı vereyim? Büyük bir konser mi düzenleyeyim? Yoksa onları hapse mi atayım? Herkese beleş konsol. XO ülkesi böyle. Evet böyle. Çok para harcadık ama gençler kalmaya devam etti. Lan para mı gitti yine ya? Unutmuşum konsolların para gerektirdiğini. Neyse. Birazcık mal başkanlık yaptık. Express artık ben şu nükleer füzeyi kullanacağım ama ya. Vallahi kullanacağım ha.
Gebertelim şu keltoş dayıyı ya.
Sarayda bir cinayet işlendi. Bak sen. Kamera görüntülerine mi bakayım? Suç mahallini mi inceleyeyim? Herkesi tutuklayayım mı? Ben bir inceleyeyim bakayım bu olay neymiş. Bir tırmık, çamurlu ayak izleri ve bir sulama canı buldum. Katil şoför mü? Katil uşak mı? Katil bahçıvan mı? Cevap belli. Tırmığı kullanan kişi çok bellidir. Ayakları hep çamur olur. Ayak izleri hep böyle bir şeyleri sular. Burada tabii ki yani şoför mü, uşak mı, bahçıvan mı dersek tabii ki şoför. Ulan çakal şoför. Ne? Yanlış işi mi? <laughs> Ben mal başkan mıyım? Boş yere mutluluk düştü şu an. Neyse ben artık füze atıyorum. Oo, füze moduna girdik.
Lan ne oluyor?
Keltoş dayı hayata veda et.
Dur lan dur, atma bak füze falan, tamam mı? Sakin ol.
Ülkeyi bana veriyor mu?
Ne diyorsun lan? Vermiyorum tabii. Ama şu an atma bak, ne olur atma şu an. Çok önemli bir şey yapıyorum.
Ne yapıyor?
Tuvaletteyim ben.
Ne? Tamam pardon o zaman sen tuvaleti bitir. Sonra atarım ben nükleer füzeyi.
Ha, eyvallah eyvallah.
Adama işte yazık şimdi ya. Tam tuvaletteyken.
Nükleer füze alsak iyi olmaz yani. Düşünsenize halledin bir.
Tam tuvalettesiniz nükleer füze patlıyor. Bok yoluna ölüyorsun yani.
Gel lan, tarih sınavına girelim seninle.
Kabul mü edeyim, inkar mı edeyim, gösterme edeyim? Tamam kabul ediyorum lan gel.
Amerika kim keşfetti?
Tabii ki de Kristof Kolomb lan, bunu herkes bilir.
Kazandın.
Oy ödüle bak, 8 milyon artı 500 bin beyin. Bir tane sorunun karşılığı bu kadar güzel ödül müydü ya? Vallahi bilsem daha önce yapardım. Ekstra bakın sağda bir de özel tuş var. Beynin tam üstünde. Orada elmas karşılığı özel güçler elde edebiliyoruz. Şimdi göstereceğim. Ama bu ne şimdi? Ülkede bir robot isyanı başladı. Bak sen. Robotlara itaat mi edeyim? Robotları kontrol mü edeyim? Robotları yok mu edeyim? Ben onları kontrol edip manyak para kazanırım ha. Hadi bakayım. Kontrol et diyorum. Robotlar kaçıyor, ne yapacaksın? Vay çakallar. Dronlarla takip ediyorum onları, evet. Dronlar da robotlar birlikte kaçtı. <laughs> <laughs> Lan yine para kaybettik. Heh, bak şimdi tıklamak istersen oraya. God mode. Çok güçlü bir mod bu. Mesela bakın koruyucu melek var. 300 saniye boyunca hiçbir rakip ülke saldıramıyor bize. 3 elmas karşılığında. Ben şu an burada indirim gününü kullanacağım. Bakın arazi fiyatlarında indirim oluyor. Bu sayede belki daha ucuza alırız. 7 elmas verdim bakayım. Hop, ne oluyor şimdi, araziler 28 milyon. Bu da 25 milyon. Oo, harbiden paramız yetecek lan, az kaldı. XO Ailesi çok az para lazım şu an. Michael Başkan ülkenizin özel yiyeceklerini çaldı. Michael'ın yiyeceklerini çalayım. Michael'ın aşçılarını çalayım. Michael internette aşağılayayım mı? Ben de direkt Michael'ın aşçılarını çalıyorum lan. Hadi bakayım. He. Aşçılar gelmeyi reddediyor. Kaçırayım mı? Suikast mı yapayım? Mükemmel mutfak mı inşa edeyim? Bak ben şimdi XO Ailesi o aşçıların zayıf noktasını biliyorum. Mükemmel mutfak. Bir yapalım bakalım. Sıkıyorsa gelmesinler. Hop yaptım. Onlar ikna oldu. 5 milyon nüfus geldi lan. Para gelsin ama bana ya. Oğlum şu an değil. Şu an gerek yok nüfusa. 110 milyon nüfus var. Bu ne lan? Bugün Michael'ın doğum günü. Ana! Michael Başkan doğum günü kutlu olsun.
Oo, hatırladın mı? Eyvallah eyvallah.
XO Ailesi yok say mı diyeyim, yoksa hediye mi alayım Michael Reis'e, yoksa hediye olarak Michael'a nükleer füze mi atayım?
Bak ya.
Şakacı seni ya.
Ben sana gerçekten bomba gibi bir hediye vereceğim Michael Reis.
Gerçekten mi?
Evet evet, hem de en büyüğü.
Vallahi mı? En büyüğe bayılırım.
O zaman sana en büyük nükleeri yolluyorum.
Ne?
Yolladım lan nükleer bombayı.
Aa, neden? Ülkeyi niye patlattın lan it?
Of, ilişkimiz manyak düştü bak, delirdi. Of, XO Ailesi şu an çok kızgın ya. Şu üstteki araziyi bir alsak var ya bak, 28 milyon, 3 milyon lazım oğlum, 3 milyon yok mu ya?
Koskoca XO ülkesinde ya.
Yeni askeri üniformamızın rengini seç. Ama bak hemen nükleer attık diye savaşa mı giriyoruz ya, neyse. Bizimki hadi siyah olsun o zaman. Ciddi ve etkili. Oo, mutluluk arttı. Güzel güzel, hadi bakayım. 2 milyon. Çok az para lazım.
Aa, buzul devlere saldırmayın.
Lan ne oluyor? Buzul devleri Michael'a mı saldırıyor? Asker mi göndereyim? Buz devlerini çekeyim mi? Göz ardı mı edeyim? XO Ailesi ben şu an göz ardı ediyorum. Buz devleri yok etsin Michael'ı.
Ulan demek yardım etmezsin ha.
Hadi lan yürü git tipe bak.
Hem bana kızgın, hem burada düşmanız onunla. Bir de yardım istiyor. Buz devi falan filan.
Lan sen bizim uçağı mı vurdun?
Ne uçağı ya Michael Başkan? Michael'ın uçağını yanlışlıkla indirdin. Ana! Bizim ülke sizin uçağı mı vurdu?
Evet lan.
Özür mü dileyim? Medyadan saklanayım mı? Başka bir uçağa mı vurayım? Yani burada çok büyük bir yanlış yapmışız.
Ha işte aferin, böyle adam ol, özür dile.
İşte o yüzden başka bir uçağa daha vuruyorum lan. Hadi yürü git.
Ulan sen göreceksin.
Yürü git artık. Bıktım bundan ya.
XO Ailesi nükleer füzeyi çakacağım artık buna da şu ülkeyi istiyorum yanındaki bak. Şu araziyi alırsak şu an vallahi bitti ya. XO Ailesi çok az lazım, çok az bak. 200 bin lira falan bak, şimdi alacağız arsayı. Geliyor mu? Aha vallahi geliyor. Aldım. Oy, aldık, artık saldırabiliyoruz. Bakayım nüfusuna. 137 milyon mu?
Ha ne oldu çakal? Öyle Michael Başkan'ın ülkesini kolay kolay alamazsın.
Onu görürüz az sonra. Bakın arkadaşlar şu an görüyorsunuz 3 tane bölgemiz var artık. Michael Başkan'ın dibindeyiz yani.
Lan!
Geber lan.
Michael Başkan saldırıyor bize.
Gebereceksin.
XO Ailesi saldırıya karşı koyarsam eğer %44 şansımız var. Onun ülkesinin nüfusu daha çok.
Ha gebereceksin. Veya 6 milyon lira ver kurtul.
6 milyonum yok ki ya. XO Ailesi mecburen saldırıya karşı koyuyorum. Hadi bak XO Ailesi gücünü gösterin. Hadi. Lan aldı araziyi ya.
Ha acık seni.
Üf, nüfus da düştü XO ailesi. O zaman bunun vakti geldi. Yolluyorum lan. O tuşa basıyorum.
Lan yoksa bu.
Evet. Nükleer! XO Ailesi ben direkt soldakine yolluyorum. 19 milyon kişi ölecek. Bombalıyorum lan. Of, attım bombayı ve boom. Oy, patlattık ha. Nüfusu düştü bakın.
Ulan.
Ve şimdi XO ailesi saldıracağım. %44 şansım var.
Ha saldır da geber mal.
Saldırdım lan. Hadi aldık mı? Hop lan, kaybettik. Nüfus düştü ya.
Salak salak.
Bir daha saldırıyorum. Geber lan. Oy, aldık.
Lan nasıl olur?
Of, XO ailesi çok korkmuştum var ya, toprak kaybettik diye. Hala bakın Michael malının tek bir yeri kaldı. Orayı da alırsak şu an bitti ama alttaki araziye falan bakın 36 milyon. Şunun altına bakayım 37 milyon. Onun üstüne bakayım 45 milyon. Yuh, çok pahalı ya. Şu anki en iyi yol Michael Başkan XO ailesi yok etmek gördüğünüz gibi.
Bir saldır da tüm nüfusun gebersin. Ben de seni fethedeyim sonra. <laughs>
Lan harbiden bizi fetheder mi acaba? Ne şu an büyük bir hata yapıyorsam?
Saldırma yoksa işin biter.
Korkmayacağım. Saldırıyorum lan. Hadi XO ailesi 80 milyon nüfusla alırız lan bunları. 100 milyon nüfusları var. Saldırdık. 144 şans ve aldık mı? <gasps> Kaybettik. 18 milyon kişi öldü.
<laughs> Salak seni.
Şansımız iyice düştü bakın. Ama XO ben şu an durmayacağım. Bir daha saldırıyorum. Hadi oğlum. Hadi aldık mı? <gasps> 12 milyon kişi daha öldü.
Mal seni.
XO şansım şu an 132 artık iyice azaldı. Bir daha saldırıyorum artık, yenmemiz lazım. Nüfusumuz onun yarısı kadar.
Kendi ülkeni bitiriyorsun. Salak XO Başkan.
Saldırdım lan. Hadi artık öl. Hop. <gasps> Aldık lan.
Lan bu nasıl olur? İki kat nüfusla kaybettik. XO ailesi ve XO ülkesi ne kadar güçlüymüş.
He kalırsın öyle.
Gerçekten başardık ya. Arkadaşlar araziyi aldık. Bakın onun şimdi ganimetlerini topluyoruz buradan. Of. İşte bu lan. Hepsini fethettik. Şimdi insanları mı alalım, parayı mı alalım, bilgiyi mi alalım? Tabii ki arkadaşlar buradan. Para! Parayı aldık. Of, 7 milyon geldi. Çok iyi be. Arkadaşlar ülkemizi çok büyüttük gördüğünüz gibi. Kıtayı fethettik. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burası Kamil izlemişsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.